I've got him. It's definitely him. Yep, that's him. Coming.
Az önce geldiğini gördüm öyle sonra.
Aldın mı? Şey işte.
Neyle geldi mi gördüm?
Bak. Yukarıdan geliyor bak, görüyor musun? Yukarıdan geliyor. Bak bak.
Ребята, лидер, посмотрите, 304-й. Прекрасно, КТМ себя ведет. Смотрите на...
Bravo! Bravo!
И пошел.
What the fuck, da kommt einfach mal eine halbe Stunde keiner mehr.
Biri bot mu? Değil.
Değil, değil.
Değil mi?
Değil. Aynen, aynen.
Vallahi
Kendine yüklenmiyor, yüklenmiyor, yüklenmiyor. Burada.
Sayın Valim.
Bu arada Sayın Orhun Baysan ve Mr. Winnie, Mr. Winnie for the picture, for the podium picture.
Şu anda 2365 metredeyiz. Ekim ayının ortaları ve sıcaktan bunalıyoruz. Bulut bizi rahatsız ediyor. İşte bu Antalya. Denizden gökyüzüne yapılan müthiş bir organizasyonu, bir dünya organizasyonunu Antalya'da tamamlamış olmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Hemen kısa bir süre önce cliff diving yapmıştık. O da bir ekstrem spor. O da müthiş bir görseli olan ve herkesin ilgi duyduğu dünyanın en önemli organizasyonlarından bir tanesiydi. Şimdi bir ikincisine ev sahipliği yapmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Daha da önemli organizasyonlar gelecek. Antalya'ya yakışan, Antalya'nın muhteşem doğasına, coğrafyasına, denizine, dağına, ormanına yakışan etkinlikleri yapmaya devam edeceğiz. Bizi izlemeye devam edin. Seneye buluşmak üzere.
Miss Aura and Mr. Sea to Sky.
Öncelikle Kemer Kulübümüzü tebrik ediyorum. Gerçekten görsel olsun, zorluk derecesi olsun, bütün dünyayı buraya toplamışlar. Bu çok büyük bir başarıdır. Dünyada 7 ülkenin yaptığı bir organizasyonu ülkemize Kemer'e çekmeleri gerçekten farklı bir başarı. Organizasyona her sene bir şey katıyorlar. Organizasyon büyüyor. Artık hani gerçekten uluslararası arenada yerini buldu. Bu sene hak ettiği takvime de girdi. Dünya Şampiyonası artık takvimindeyiz. Bundan sonra bu organizasyonu Türkiye Motosiklet Federasyonu ve Kemer Kulübümüzle birlikte çok çok daha iyi noktalara getireceğiz. Benim amacım burada artık Türk sporcularını da görmek. Bütün sporcuları tebrik ediyorum. 400 küsür tane sporcuyu dünyanın çeşitli noktalarından buraya getirmek çeşitli zorluklara rağmen çok büyük bir başarı. Ben Semih Başkanım burada ben bir kere daha kutluyorum. İnşallah bundan sonra yerel yönetimlerle, valiliğimizle bu sözü de kendilerinden aldık. Organizasyonu gerçekten daha da büyüterek burada Kemer'de mıh gibi çakacağız inşallah.
Bugün dağ yarışıyla birlikte Sea to Sky'ın 15.sini tamamlamış durumdayız. Güzel yarışçılarımız geldi. Bu da her şeyin yolunda olduğunu gösteriyor. Bizim için önemli bir nokta. Tamamlandı. Mutluyum. Kazanan arkadaşları tebrik ediyorum. Bize destek olan kurumlarımızı, destekçilerimizi, federasyonumuza, herkese çok teşekkür ediyorum. İnşallah 16.sında görüşmek üzere. Dünya Şampiyonası olduğu için son 10 günde son bölümde gümüş noktası dediğimiz yarışın 45. kilometresinden sonra özellikle biraz daha zorlaştırdık ve teknik hale geldi etap. Bunu gelen yarışçılar da söyledi ki gerek teknik sürücüler oluşu gerek de kendi ifadeleriyle zor bir yarış oldu. Bu kadar uzun da hiçbir zaman sürmemişti Sea to Sky tarihinde. 4 saat 45 dakikada tamamladılar. İyi efor harcadılar. Tebrik ediyorum kendilerini.